Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Kanalımıza hoş geldiniz. Kova burçları için bugün video çekiyor olacağım. Öncelikle videoya başlamadan önce bu videoyu izledikten sonra eğer size uyumlu olursa lütfen beğenmeyi ve eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bize bu şekilde destek olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Kova burcunun kişilerinin aklındaki şahıslar neler hissediyorsunuz? Bir hislerinize bakalım. Hmm. Peki düşüncelerine bir bakalım. Sizinle ilgili böyle bir hisleri varsa düşünceleri neler? Hmm. Şimdi durumunuz biraz karışık gözüküyor sevgili kova burçları. Hemen yorumları, yorumlarıma başlıyorum. Şöyle mesaj geldi, kusura bakmayın. Şimdi öncelikle aklınızdaki insanın ikilemde olduğunu düş- söyleyebilirim. Yani bir ikilemde kalmış, önünü göremediği, acaba ne yapsam diye düşündüğü bir noktada bu ilişki içerisinde. Ya sizin dışınızda başka birisi var veya sizin dışınızda başka bir durum var. Yani illa bu aşk olmak zorunda değil. İş olabilir, aile olabilir, arkadaş çevresi olabilir. Kendi düşünceleri arasında ikilemde kalmış olabilir. Acaba gitmeli miyim, kalmalı mıyım, ne yapmalıyım diye düşündüğü bir durum var. Ve bu ilişkide gerçekten üzülmüş. Şu an e, bu haftaki enerjisi üzgün, yenilmiş hissetmek. Yani bu ilişkide onu üzen ve kıran bir takım durumlar olmuş. Ama hislerine baktığımız zaman evet, sizi aşıklar kartını verdi direkt. Zaten isminden de anlaşılacağı üzere sizi seviyor, bir e, düşünüyor. Yani aşıklar kartı ruh ikizi olarak da görüyor olabilir sevgili kovalar. Ve şöyle, E, bu ilişki içerisinde başka birinden yardım alıyor olabilir. Yani danıştığı başka birisi vardır bu ilişki hakkında. Birilerine soruyordur. Acaba ben ne yapmalıyım diye. Hani ailesi olur, bu sizin kendi kendinize göre. Başka bir insan olur, sözüne güvendiği birisi olur. Yani bir yardım alıyor birinden. Böyle görüldü. Ve bu ilişki için diyor ki benim geleceğe dair bir takım umutsuzluklarım ve karamsarlıklarım var, korkularım var diyor. Yani ne yapacağını bilmediği için geleceği bir belirsizlik olarak görüyor bu ilişki içerisinde. Düşüncelerine baktığımız zaman şunu söyleyebilirim ki şeytan kartı geldi. Bu üçüncü bir kişiyi de temsil ettiği gibi şunu da temsil edebilir. Size tutkuyla bağlı, bu bazen bizim için zararlı olan tutku, tutkularımızdan bahseder. Kıskançlıktan bahseder. Yani ya sizi çok kıskanıyordu, çok kıskanıyor halen ya da size böyle tensel olarak da bağlı bir çekiminiz, bir uyumunuz olabilir. Ve gerçekten bu ilişkiye karşı bağlılık e, gösteriyor ve bu e, bağlılık ona zarar veriyor.
Diyor ki ya bir gürültü durumu var. Şey diyor olabilir. E, çok kavga ediyor olabilirsiniz. Anlaşamıyor olabilirsiniz. Bir kavga gürültü durumu hakim ve bu e, onu üzmüş. Yani e, ettiğiniz kavgalar olabilir veya kendi zihninde düşünceleri olabilir. Geçmişi artık geride bırakıp yeni bir sayfa açmak istiyor olabilir. Kendi kendinize göre alın. Bu kolektif bir açılım olduğu için birden fazla seçenek çıkabiliyor, senaryo çıkabiliyor. İkinci bir senaryomuz da dediğimiz gibi bu ilişkide bir ayrılık olmuş ve bu ayrılık onu hayal kırıklığına uğratmış. Fakat hayal kırıklığına uğratmış uğratmasına ama biraz da şeyden ödün vermiyor, yani imparator kartı geldi. Böyle dediğim dedik bir yapıya sahip olabilir. Evet, bir sürü üzüntü, üzüldüğü durumlar olmuş, üzüntülü durumlar olmuş, hayal kırıklığı yaşadığı durumlar olmuş. Fakat kendi egosundan ve gururundan da aslında ödün vermeyen bir karakter olabilir. Ve kendi düşünceleri aslında onu üzen şey. Yani böyle davranıyor. İkilemde kalmış. Ne geliyor ne gidiyor belki de. Hani böyle bir arada kalmış ve bu ilişki, e, ilişki hakkında daha doğrusu bu düşünceleri kendi zihninde onu yıpratıyor. Diyor ki ben işte emek veriyorum. Hani belki bu emeği size göstermiyor olabilir kendi kendinize göre. Ama kendi zihninde düşünceleriyle boğuşuyor. Ben kendi zihnimde hani böyle böyle düşündüm. Fakat bunları e, kendim işte buna göre davranamadım da diyor olabilir. Yani bu ilişkide genellikle onda bir hayal kırıklığı, üzüntü, karamsarlık, bağlılık, sevgi, her şey var. Çok karışık bir hikaye. Peki size bakalım bu e, siz bu ilişkiye ne açıdan bakıyorsunuz sevgili kova burçları? Bir de size bakalım, sonra tekrar yorumlayalım. Bu ilişkide kova burçları ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklındaki kişiye karşı. Size bir bakalım. Şöyle iyice karıştıralım. Evet, siz diyorsunuz ki sen egoluysan, sen kendi dediğin dedik diyorsan, sen özgüvenliysen, sen de kendinden ödün vermiyorsan ben de öyleyim. Bakın o imparatordu, bu imparatoriçe. Birbirini tamamlayan kartlar ve dediğim gibi aranızda bir ruh ikizi bağlantısı da olmuş olabilir. Ve diyorsunuz ki ben arkamı dönüp gitmek zorunda bırakıldım. Ben de emeğimin karşılığını alamadım. Ya bir ayrılık var burada ya. Böyle görünüyor. Ve diyorsunuz ki ben haberleşmek istiyorum, konuşmak istiyorum bu ayrılığa rağmen. Evet, konuşmak istiyorum. Yeni bir sayfa açmak istiyorum belki de. Bir e, ortak arkadaşlarla olabilir. Hani bir bir araya gelmek. Onlar, o, siz, işte başka belki bu ilişkide bir aracı vardı. O hani bir bir araya gelmek, bir aracı yardımıyla belki de haberleşmek istiyor olabilirsiniz.
Fakat diyorsunuz ki istekte kalıyor ama harekette yok. Yani elim kolum bağlı, önümü göremiyorum dediğiniz bir noktadasınız. Yani kısıtlılık hali var sizde. Yapmak istedikleriniz var ama yapamıyorsunuz. Çünkü haliyle belki onun davranışlarından dolayı siz yapamıyorsunuz. Yani o size bunu veremiyor. Bu e, vibe'ı, bu hissi veremiyor. İsteseniz de yapamıyorsunuz. Ve bu ilişkide bir emek gösterilmiş. Fakat diyorsunuz ki ben artık emek vermekten yoruldum. Bir şeyleri bekletmeye aldım. Yani askıya aldım. Artık emek göstermeyeceğim şu sıralar. Bekleyeceğim. Evet, böyle bir isteğim vardı ama kısıtlılık halindeyim. Bir şey yapamıyorum. Beklemeye karar verdim diyeceksiniz sevgili kova burçları. Yani onun durumu böyleyken sizde de durumlar böyle olacak. Bu olası zaman zarfında ve olası yakın gelecekte. Sizin için açılımım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve size uyumlu olmuştur. Eğer aklınızda soru işaretleri kaldıysa veya dediğim gibi bu kolektife hitap eden bir açılım olduğu için birden fazla seçenek çıkıyor karşımıza. Eğer daha detaylı bir bakım isterseniz kişiye özel, videonun açıklamalar kısmına WhatsApp telefon numaramı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz ve kişisel danışmanlık ve tarot açılımı için benden randevu alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.